Evet, sevgili basın emekçisi arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün partimizin Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu'nun eş sözcüleri olarak sizlere seçim ve sandık güvenliği konusunda açıklamalar yapıp çeşitli uyarılarda bulunacağız. Sevda Çelik Özbingöl arkadaşımız komisyonumuzun yeni eş sözcüsü. Bu vesileyle de kendisine tekrar başarılar diliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, daha önce partimizin sevgili eş başkanlarımız, parti sözcümüz, yerel yönetimler kurulundan sorumlu eş genel başkan yardımcımız defalarca açıklamalarda bulundu. Usulsüz seçmen kaydırmasıyla ilgili çok ciddi sorunlar halen varlığını sürdürüyor. Sevgili arkadaşlar, Kürt kentlerine toplam 54 bin civarında, bunların çok büyük bir kısmı güvenlik personeli olmak üzere seçmen kaydırılmış durumda. Bazı rakamları tekrar vereceğim. Bunlar çok önemli. Ağrı merkeze 4607 seçmen kaydırılmış. Bitlis Tatvan'a 708 seçmen. Diyarbakır Eğil'e 1213 seçmen. Diyarbakır Kulp'a 1985 seçmen. Hakkari Çukurca'ya 3602. Hakkari Dereci'ye 2107. Hakkari Yüksekova Esendere'ye 2019. Şemdinli'ye 2260. Burası çok dikkat çekici. Iğdır merkeze, sadece Iğdır merkeze 4598, Kars merkeze 4030, Siirt Eruh'a 1357, Siirt Kurtalan'a 1175, Siirt merkeze 6643, Şırnak merkeze 8287 ve diğer ilçeleri de saymadım. 54 bine yakın çoğunluğu güvenlik personeli seçmen kaydırılmış. Biz ne yaptık parti olarak? Bütün bunların tamamını 31 merkezdir tespit ettik, itirazlarımızı yaptık. Yaptığımız itirazlar ilgili il ve ilçe seçim kurulları tarafından reddedildi. Daha sonra Yüksek Seçim Kurulu tarafından da reddedildi. Bakın bazı bir iki örnek sadece Ağrı'dan. Sadece tek bir adreste Ağrı merkezde 1923 seçmen kaydedilmiş. Yine Ağrı'da tekrar yine aynı şekilde tek bir adreste ki bunlar güvenlik personelinin bulunduğu yerler 1221 seçmen kaydırılmış. Şimdi bakın itiraz etmişiz, cevap ne verilmiş? İtiraza konu kişilerin bir kısmının emniyet tedbirlerinin takviyesi için İl Jandarma Komutanlığı emrinde, bir kısmının ise tatbikat ve operasyon faaliyetleri kapsamında 3. Komando Tugayı emrinde görevlendirildiklerini, ayrıca verilen seçmen listesinin yeterli olmayacağını, itiraz edilen kişi bir adreste oturmuyorsa nerede oturduğunun delilleriyle ispat edilmesi gerektiğini belirtip reddetmişler. Yani şaka gibi değil mi? Siz buraya güvenlik personelini yazmışsınız. 1 Eylül 23'ten önce yazmışsınız. Daha sonra biz itiraz etmişiz, bu kişiler burada oturmuyor. İl Seçim Kurulu diyor ki bunların nerede oturduğunu da söyleyin de öyle araştıralım. Bu sizin göreviniz. Kanun bu görevi size vermiş. Ve bu itirazlar hepsi reddedildi. Yüksek Seçim Kurulu da tabii ki bunları reddetti. Redler kesinleştikten sonra biz bu işlemleri yapanlar hakkında suç duyurularında bulunduk sevgili arkadaşlar. Bu suç duyurusu süreci sadece bu işlemi yapanlar değil, buralara usulsüz bir şekilde adresini kaydıran güvenlik personelleri hakkında da suç duyurusunda bulunduk. Çünkü neden? Siz maaşlı güvenlik personellisiniz, kamu görevlisisiniz. Sizin isteğiniz ve onayınız olmadan, ailenizi taşımadan birileri sizi nasıl oluyor da A ilinden B iline sizin naklinizi yapıyor ve siz 31 Mart 2024'te orada oy kullanacaksınız deniyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi bakın bunları niye tekrar anlatıyoruz? Türkiye'nin muhalefet partilerine sesleniyoruz. Bakın Doğu ve Güneydoğu'da Kürt kentlerinde çok açık bir şekilde usulsüzlük yapılıyor ve bazı il merkezleri başta olmak üzere önemli ilçe merkezleri usulsüz seçmen kaydırmayla belediye seçimlerinde partimizden alınmak ya da iktidar partisinin yani AKP'nin yönetimine geçirilmek isteniyor. Buna seyirci mi kalacak herkes? Elbette ki biz seyirci kalmayacağız. Ama bakın şunu ifade edeyim. Şimdi biz bu kaydırılan seçmenlerin harita üzerindeki yerine baktık. Çok ilginç tespitler söz konusu. Şimdi bakın ilginç bir hat çizilmiş. Biraz araştırdık. Yani bu nasıl tesadüf olamaz böyle bir şey. Ticaret yolu Türkiye'nin kurmak istediği ticaret yollarıyla bağlantısını tespit ettik. Çok ilginç. Biliyorsunuz Basra, Ovaköy, İstanbul tren hattı projesi var. Yine Basra, Ovaköy, İpek Yolu üzerinden Çukurova'ya bağlantı, İskenderun'a bağlantı ile ilgili çeşitli projeler var. Ama bir yandan da Iğdır üzeri, Nahçıvan üzeri Ovaköy arasının anladığımız kadarıyla ticaret anlamında bağlantısını kuracak bir proje devreye konmuş durumda. Ve buraya bu kadar çok güvenlik personeli kaydırılmasının bir başka anlamı var. Ya gerçekten seçimden sonra çok ciddi büyük askeri operasyonlar mı söz konusu? O zaman şu soruyu sormazlar mı? Yani davulla zurnayla askeri operasyona mı gidilir? Ya burada gerçekten ilginç gariplikler var. Ben bunları Türkiye kamuoyunun dikkatine tekrar tekrar sunmak istiyorum. Dolayısıyla bu vesileyle de şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten kamu görevlisi olan güvenlik personeline iktidar böyle yapıyor olabilir, iktidar sizi zorluyor olabilir. Siz kendi yaşamadığınız yerlerde kendinizi lütfen kullandırtmayın.
Biz bu işin hukuki olarak bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Bu kadar basit olmamalı. Hem çeşitli siyasi amaçlar için kullanılacaksınız, hem çeşitli askeri operasyonlar için bölgeye nakil yapılacaksınız, hem de arada işte hazır madem bunları yapacağız bir de belediyeyi alalım hesabı yapılmış. Yani inanılmaz bir şey. Yani burada bile siyasi bir rant elde etmenin aracı kılınmış. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum ama asıl korkutucu yan, yani muhalefet sessiz kalmamalı. Bu kadar çok güvenlik personeli 6 ay önceden seçmen kütüklerine yazılmışsa, kaydırılmışsa ileriye dair bizi kaygılandıran gelişmeler var. Tam da burada şunu vurgulamak istiyorum. Bakın, Türkiye'nin siyasi iktidarına partimiz defalarca açıklamalarda bulundu. Bir kez daha bulunuyoruz. Biz bir barış siyaseti yürütüyoruz. Bölge halklarıyla, Kürtlerle, Orta Doğu'da yaşayan halklarla ancak barış içerisinde ticaret yapılabilir. Ancak barış içerisinde ülkeler kalkınabilir. Barış içerisinde refah yakalanabilir. Askeri operasyonlarla, çatışmalarla, savaşlarla ticaretin geliştiği görülmemiştir. Yani dolayısıyla iktidar burada bir yanlış hesap yapmaktadır. Buna gerek yoktur. Yapılması gereken tek şey bir an önce tecriti kaldırmaktır. Bir an önce 28 Şubat 2015'te nerede kalmıştık sorusunu sormaktır ve bir an önce yeni bir barış sürecini inşa edecek adımları atmaktır. Diğer tersi seçenekler Türkiye'nin ekonomik krizini daha da ağırlaştıracaktır. Ticaret yapayım derken eldeki kaynaklardan da olacaktır ve şu anda ekonomik kriz zaten giderek de derinleşmiştir. Biz bir kez daha bu vesileyle bir kez daha iktidara barış sürecini hatırlatmak istiyoruz. Bunun dışında ben çok uzatmadan Sevda Hanım diğer konulara değinecek. Sandık görevlilerimizin tamamını özellikle bölgede atamalarını yapmış durumdayız, görevlendirmelerini yapmış durumdayız. İl ve ilçe seçim kurullarındaki temsilcilerimizi belirlemiş durumdayız. Avukatlarla, hukukçularla süreci yakından izleyeceğiz. Her türlü hazırlık yapılmış durumda ve yapılmaya da devam ediyor. Ya dolayısıyla bu seçim sürecinde sandık güvenliği başta olmak üzere seçim süreci boyunca seçim güvenliği konusunda gerekli tedbirleri aldık ve almaya devam ediyoruz. Bu vesileyle diğer partileri de bizim partimiz gibi daha dikkatli olmaya da davet ediyoruz. Ben şimdi sözü Sevda Hanım'a bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum anlatımlarınız ve bilgilendirmeleriniz için. Değerli basın emekçisi arkadaşlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Şimdi 31 Mart yerel seçimlerine giderken açıkçası hiç de yabancısı olmadığımız pratikler ve Usulsüzlüklerle karşı karşıyayız. Halkın iradesini gasp eden kayyumcu zihniyetin aynı şekilde sandıklara halkın iradesinin yansıması yönündeki seçim mevzuatını, bütün yasal düzenlemeleri yok sayan gaspçı tutumuyla Öztürk arkadaşımızın anlattığı şekilde başlayan birçok usulsüzlüklerine tanıklık etmekteyiz. Şimdi hem seçmen kütük ve tutanaklarındaki usulsüzlükler hem de bize yansıtılan kamu olanaklarının, kamu imkanlarının ciddi bir şekilde bir iktidarın ve bir siyasi partinin çıkarı uğruna seçim çalışmalarında aktif bir şekilde kullanılması yönünde ciddi gözlemler ve ciddi sorunlar bize aktarılmakta ve özellikle halkın iradesine yönelik bir saldırı olarak kabul ettiğimiz bu tutumlarında biz kamuoyu tarafından bilinmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi tespit ettiğimiz bütün usulsüzlüklere ve özellikle halkın imkanlarının bu şekilde bir grubun, bir rantçı grubun çıkarına hizmet edecek şekilde seçim usulsüzlüklerine aracı edilmesi yönünde biz bütün itirazlarımızı, bütün yasal imkanların özellikle kamuoyunu da bilgilendirecek şekilde yapacağımızın bugüne kadar yaptıklarımızın yanında halen de bütün kurullarımız, komisyonlarımız aracılığıyla da bu itirazların, bu şikayetlerin ve tespitlerin de yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi önemli sorunlarımızdan bir tanesi kayyum zihniyetiyle beraber yerellerde valilerin, kaymakamların, mülki ve idari amirlerin ve devlet memurlarının bu süreçteki iktidarın siyasi çıkar hizmetlerine yönelik bir araca dönüştürülmesi süreci. Belediye araçlarının seçim çalışmalarında bir siyasi partinin hizmetine, iktidarın hizmetine sunuluyor olmasının yanında valilerin, kaymakamların aktif bir şekilde seçim çalışmalarına dahil olmaları, muhtarlarla, kaymakamlar aracılığıyla toplantıların düzenlemesi, düzenlenen mitinglere öğrencilerin, devlet memurlarının, kamu kurum çalışanlarının zorunlu bir şekilde dahil edilmeye çalışılıyor olması, kamu araçlarının seçim çalışmalarında iktidar, siyasi iktidarın sahibi olan siyasi partinin, AKP'nin çıkarları ve adayları üzerine bir çalışmaya aracı edildikleri yönünde ciddi itirazlar tarafımıza yansımakta. Şırnak'ta, Urfa'da, Diyarbakır'da ve daha birçok şehirde benzer şikayetler ve benzer usulsüzlükler tarafımıza yansıtılmış ve komisyonlarımız aracılığıyla da Suç duyuruları şeklinde itirazlar yapılmış ve her itirazın, her usulsüzlüğün ve her seçim mevzuatına ait usulsüzlüğün de takipçisi olacağımızın ben sizler aracılığıyla hem halkımıza hem de kamuoyuna duyurulmasını bir zorunluluk olarak görüyoruz. Şimdi önceliklerimizden bir tanesi halkın, seçmenlerin sandık başına güvenlik bir şekilde gidebilecek, iradesini sandığa yansıtabilecek ve bütün seçim hilelerinden azade bir şekilde halkın iradesinin o sandıklardan çıkmasını sağlayacak bir çalışmaya aracılık etmektir. Komisyonlarımız, il ilçe örgütlerimiz bu konularda çok yoğun çalışmalar yürütmekte. Ancak son birçok seçimde yaşadığımız üzere kamu imkan ve olanaklarının iktidarın seçim çalışmalarına aracı edilmesi süreçlerinin en önemli sorunlarından bir tanesi de yargı eliyle de bu sürecin bir seçim çalışmasına dönüştürülüyor olması. Daha dün biz Kobani Kumpas davası yargılamasını, duruşmasını yaşadık. Aynı şekilde halen yakalamalar, gözaltılar, tutuklamalar ve yargı eliyle de bir seçim çalışmasının yürütüldüğüne de tanıklık etmekteyiz. Dün Ankara'da Gençlik Meclisi çalışanlarımıza yönelik gerçekleştirilen operasyon, bugün Şanlıurfa'da Suruç ilçesinde ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz ve parti çalışanlarımıza yönelik sabah operasyonu adı altında gerçekleştirilen gözaltı operasyonunun da bu seçim çalışmalarından azade olmadığını biliyor ve bunun kamuoyu tarafından da bilinmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ancak bütün bu çabalara, bütün bu tutumlara rağmen halkımızın iradesinin kayyumcu zihniyeti bu sandıklarda sandıklara gömeceğini ve açıkçası halkın iradesinin de zaferle bu seçimden başarıyla çıkacağını biz biliyoruz. Halkımızın ve kamuoyumuzun bilgisine özellikle tekrar sunmak istiyoruz. Biz bu süreçteki hiçbir hukuksuzluğu, hiçbir kanuna aykırı tutumu ve halkın iradesini yok sayan hiçbir muameleyi takipsiz bırakmayacağız. Sonuna kadar da takibimizi sürdüreceğiz. Halkımızın ve kamuoyumuzun bu konuda içi rahat olsun. Size de katılımınızdan dolayı da teşekkür ederim.
Evet, soru var mı arkadaşlar? Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.